Maaşın yarısını vermek de işime gelmiyor.
Seçimle beraber biliyorsunuz seçim Haziran ayına, Mayıs ayı sonunda gerçekleşti ve Haziran ayı ile ilgili ciddi bir sezon anlamında bir beklentimiz de var Ayvalık olarak. Özellikle tatilin de tabii ki Kurban Bayramı tatilinde 9 güne çıkmış olması bizim gibi tatil yörelerinde gayet de olumlu karşılanıyor. Esnaf olarak da öyle. Biz belediye olarak bütün birimlerimizde bu uzun tatile hazırız, hazırlıklıyız, sezona hazırlıklıyız. Her zaman ifade ettiğimiz gibi Ayvalık özellikle büyük metropollere yakınlık, başta İstanbul'a yakınlığı sebebiyle her zaman tercih sebebiydi ve bu tercih sebebi sürekli artıyor. Çevre yolu, işte köprülerinle beraber ulaşılabilir bir şehir. Bu anlamda da 9 günlük tatil boyunca Ayvalık'a ciddi bir talep olacağını bekliyoruz. İnşallah bu tatil Ayvalık için, sezon için ciddi bir başlangıç olacaktır diye düşünüyorum. Bol ve bereketli olmasını diliyorum.
Abdülaziz Yük, Cunda Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Okul Müdürüyüm. Otelimiz, uygulama otelimiz Milli Eğitim Bakanlığımıza bağlı Türkiye'nin en büyük uygulama oteli. Otelimizde öğrencilerimizle, öğretmenlerimizle, idareci arkadaşlarımla hizmet vermekteyiz ve misafirlerimizi de sabırsızlıkla beklemekteyiz. Rezervasyon taleplerine baktığımızda özellikle Kurban Bayramı'nda şu an itibariyle %95 doluluğa ulaştığımızı söyleyebilirim. Bayram günleri itibariyle diyebiliriz. Tabii ki de %100'e ulaşacağımızı düşünüyoruz. Gelen misafirlerimiz için de bu yıl hizmete açılacak olan bir plajımız söz konusu. Plajımızda misafirlerimizi en güzel şekilde ağırlamak için gerekli hazırlıklarımızı yapıyoruz ve onlara güzel anılar biriktirecekleri keyifli bir ortam için tüm çabamızı gösteriyoruz.